Defne mi?
Defne arıyor. Açmam lazım, önemli olabilir.
Ee, açmasan olmaz mı? Yani hep iş, hep iş. Demin ne söylemiştin odada?
Ne söylemiştim?
Numara yapma. Unutmadığını biliyorum.
Hala çaldırıyor, inanamıyorum.
Şuna bak, açmadı bile. Allah kahretsin, umrunda bile değilim. Ama olacağım.
Sözünü tut, işi unut. Sadece ikimizi düşün. Dünyada sadece ikimiz varmışız gibi.
Zaten öyle Zehra. Sadece ikimiz varız. Benim için sadece sen varsın. Gerisi teferruat.
Sadece, sadece benimle ilgilen.
Tamam. İşi gücü her şeyi unuttum bile. Benim için sadece sen varsın. Sadece sen.
Ömer, kızmıyorsun değil mi?
Neden?
Yani biraz bencillik yapmış olabilirim.
Selin'cim, bana bu ertelediğimiz toplantıları, dosyaları, görüşmeleri toparlar mısın? Bir de gün içinde şirketteki toplantılara da katılabileceğim.
Tamam, hiç merak etmeyin. Ben hepsini koordine ederim.
Tamam. Zehra iyileşsin, o da gelecek. Gerçi o işin kreatif kısmında olduğu için her gün gelmesi gerekmiyor. Ama bundan sonra işimizin başında olacağız. Zehra demişken ben bir Zehra'yı arayayım. Sen de İpek'i çağırabilir misin?
Tabii Ayşe Hanım, hemen çağırıyorum. Kolay gelsin.
Efendim Ayşe'cim?
Zehracığım, ben şirketteyim, işleri toparlayayım dedim. E, sen de çizimleri elden geçirebilecek durumda mısın?
Ha, koleksiyon. Evet ya, benim aklıma takılan detaylar vardı da onları eklemek istiyordum. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ayşe'cim? Canım ne diyordun?
Mehmet Bey'le çalıştığımız son seriyi.
Ha evet evet öyle diyordum.
Bak sen. Demek öyle.
Ömer?
Hiçbir yere kaçamazsın küçük hanım.
Ömer yapma lütfen.
Zehra, orada mısın?
Ayşe, e, canım. Ayşe'cim şu an konuşamıyorum, engelleniyorum çünkü. E, sonra konuşsak olur mu?
Zehracığım ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım.
E, canım ben seni sonra arayacağım, tamam mı? Tamam. Oldu mu?
Evet, oldu. Hem de çok güzel oldu. Çünkü sadece bana aitsin artık.
Selam. İpekciğim, Ayşe Hanım seni çağırıyor. Tamam, sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ ol. Bu ne ısrar ya? O günkü çocuk mu acaba? Kimse kim canım? Bana ne ya? Selam. Selam, hoş geldin kardeşim. Geç otur. Çay söylüyorum.
Efendim? Anlamadım, anlamadım. Kim dedin?
Adem Koç. Yanımda Canan.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, ciddiyim.
Adem Koç senin yanında mı şu an?
Evet, yanımda.
Yanında.
Adem amcanın köyüne geldim. Yani zaten kaza yerine yakın bir yer. Biraz da araştırınca buldum.
Ya inanamıyorum ben sana. Ya çok mutlu oldum şu an ya, inanamıyorum. Tamam. Bak sen onu hiçbir yere salma sakın. Ee, ben geliyorum hemen.
Tamam.
Düşün Zehra, düşün. Ömer bugün şirkete gitmemeli. Yok, gitmemeli. De nasıl? Bir yol ya, bir, bir yolu olmalı ya.
Ne yolu Zehra?
Şirket yolu.
Şirket yolu mu?
Ee, şey, yol kapalıymış da kaza mı olmuş? Sahil yolu da kapalıymış.
İyi de sen nereden biliyorsun?
Nereden biliyorum? Baktım, yol durumuna baktım.
Hı. Yol durumuna baktın öyle mi?
Evet, neden? Bakamaz mıyım?
Ee, yol bahçemizdeki ağaçlar kadar yeşil. Yani açık.
Açılmış demek ki. Demin kıpkırmızıydı. Sen neden bu kravatı taktın?
Beğenmedin mi?
Yok, beğendim.
Ha, e, demek ki doğru söylemiş.
Kim?
Defne.
Defne mi? Defne ne alaka?
Yani dedi ki bu kravatı tercih edersen Zehra'nın hoşuna gider dedi.
Ya. Başka ne söyledi?
Kim?
Defne.
Hangi konuda?
Bilmiyorum işte yani bilmediğim için soruyorum.
Zehra? Ne söylediğinden ne de sorularından hiçbir şey anlamadım ben.
Hmm. Belki de anlamamak işine geliyordur.
Sen neden bahsediyorsun? Zehra bir şey söyleyeyim mi sana? Yani bir labirentten çıkmak senin sorularına cevap vermekten daha kolay.
Tamam, daha açık konuşayım.
Evet.
Merak ettiğim şey şu. Neden senin taktığın kravatı Defne'nin beğenmesi gerekiyor?
Gerekmiyor. Neden gereksin ki?
İyi de sen öyle söyledin yani böyle bir değişikliğin onun hoşuna gideceğini söyledin.
Zehra, sen olayı tamamen yanlış anlamışsın. Defne, bu renk kravatın senin hoşuna gidebileceğini düşündü. Neyse, geç oldu. Artık ben gideyim. Görüşürüz.
Tamam.
E madem beğenmedin, ben bunu değiştireyim.